Audio Jungle.
Uzaklarda bir yer, hepimizin yakından tanıdığı, anılar biriktirdiği, her daim sığındığı bir liman. Yakından bakın, bize dünden miras kalan Gürkaynak, namı diğer Balım Pertek hepimizin.
Jungle.
Bir Kızılderili atasözüne göre insanlar doğadan uzaklaştıkça kalpleri sertleşir. Toprağa basmadan, ağaçtan meyve toplamadan, nehirlere, derelere kulak vermeden, parmağa diken batmadan geçen bir hayat insanı kendine yabancılaştırır. Ait olduğu özden koparır.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Doğada yaşamak, doğaya uyumlu yaşamaksa mutluluğa kılavuzluk eder. Gürkaynak'ta yüzyıllardır süregelen yaşam biçimleri bizi hayata tutunduran en değerli bağ. Burada her mevsimin, her dönemin, her anın anlamı başka.
Audio Jungle.
Kışları beyaz bir örtünün altında derin bir yalnızlık kaplar her yeri. İlkbahar coşkuyla akan dereler gibi gelir. Toprağın her köşesi bereketine kavuşurken evlerde tatlı bir telaş başlar.
Audio Jungle.
Yazsa özlemlerin giderildiği, geceyle gündüzün karıştığı güneş gibi parıltılı günler sunar. Güz geldiğinde gurbetçiler elini eteğini çeker. Köy asıl sakinlerine emanet edilir. Ve kış habercisi gibi dingin günler başlar.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ama artık gelecek daha da umutlu. Çünkü hepimiz biliyoruz. Güzel günler Gürkaynak'ta. Meryem Dağı'nın eteklerinde, Oğuz'un serin sularının yanında, Palıt boyundan yükselen davul zurna sesinin altında bizi bekliyor.
Audio Jungle.